Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Dinler şehri Mardin Kızıltepe'den sektörün en iyisi Japon Oto Özel Servisteyiz. Yanımızda firmamızın kurucusu ve sahibi beyefendi Mehmet Akkaya bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, nasılsınız?
Teşekkürler, Allah razı olsun sizler.
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi Japon Oto Özel Servis'in hizmetlerini konuşacağız ama önce sizi bir tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize.
Rica ederim. Evet efendim.
Mehmet Akkaya kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Mehmet Akkaya benim e, doğma büyüme Lübnan.
Evet.
E, babam gençken oraya gitti, Lübnan'a gitti.
Evet.
İşte evlendi, biz doğduk. E, ta iki bin yılına kadar karar verdik.
Evet.
Kendi memleketimizi dönüş, ha, döndük.
Buraya döndünüz. Peki bu sektöre ilk orada mı adım attınız?
E, tabii ilk orada on bir yaşındayken e, Mercedes yetkili servisinde çalıştık.
Çalıştınız. Daha sonra Kızıltepe'ye geldikten sonra
E, da geldik, buraya, e, Türkiye'ye geldik, askerliğimizi yaptık.
evet.
Çok şükür dil de öğrendik.
Evet.
E, ondan sonra e, iki farklı iş yeri firmada e, ustabaşı olarak e, çalıştık.
Firmada görev yaptınız.
Ha.
Evet. Peki burayı iki bin onda açtınız.
iki bin onda e, kendi iş kendi işimi e, kurmaya karar verdim.
yedi yıllık bir yer burası. Gayet güzel. Şimdi önceden farklı bir yerdeydiniz. Orası biraz küçüktü herhalde. Size yetmiyordu.
Doğrudur. Ha, yetmiyordu bize.
Buraya geldiniz. Bura kaç metrekare bir yer?
E, burası yaklaşık e, yüz elli metrekare çalışma alanı.
Evet. Altta bir depomuz var.
E, depo var. E, asma katı diyoruz buna.
Evet. Şu anda bulunduğumuz yer ofis ortamı var.
Ya, ha, evet efendim. Ofis ortamı.
Bir de orta kat zaten çalışma alanı. Kaç tane araba içeri böyle alıp bakabiliyorsunuz?
Çalışma alanı. E, her bir kapıda üç tane kapı var.
Evet.
Her bir iki araç alabiliyoruz.
Ya toplamda altı araç aynı anda içeri alabiliyorsunuz.
Altı araç. Ha, ha. E, dış cephe hariç.
Evet, tabii şimdi dışarıda da alanlarınız var.
Ha.
Orada da araçları bekletebiliyorsunuz.
Evet efendim.
Geniş bir alanınız mevcut. Neler yapıyorsunuz? Hizmetlerinizi anlatalım.
Hizmet her türlü mekanik arızalar, motor, şanzıman, diferansiyel, e, elektronik şey ya bazen e, ufak tefek elektrik arızalar yapıyoruz.
Evet. Hı hı. Onlar da araç modeli fark ediyor mu?
Ha.
Siz ağırlıkta Japon mu?
E, genelde yüksek model Japon grubu ağırlık.
Onlara bakabiliyorsunuz.
E, arada e, Fransız, Alman grubu da bakıyoruz.
Hı. Tabii tecrübeleriniz var.
Ha, ağırlık Japon.
Biliyorsunuz işi ama ağırlık Japon. Peki şimdi ben bir konuk olarak size geldim.
Ağırlık Japon.
Aracımda bir arıza var.
Evet efendim.
Size iletiyorum ama nasıl bir yol izliyorsunuz konuklarla?
Evet.
Önce bir dinliyor musunuz onları? Ne yapıyorsunuz?
E, tabii dinliyoruz. E, şimdi arızaya bağlı mesela yürüyen aksam o kaldırırız, lifte kaldırırız, boşluğunu sağa soluna bakarız.
Evet.
E, motorda olursa ariza tespit cihazı hemen müdahale ederiz. Arızayı tespit ederiz.
Evet.
E, arıza ne olduğunu müşteriye söyleriz. Öyle bir ha, fiyatı o kadar süre alır.
Fiyatını söylüyorsunuz.
E, o kadar masrafa gider.
Evet.
Ondan sonra müşteriye kalır.
Karar verdikten sonra müşteri okey dedi mi siz hızlı bir şekilde, peki aynı günde teslim edebiliyor musunuz?
Ha. Okey derse hemen başlarız. Bazı, ha, hızlı bir şekilde. E, arızaya bağlı. Bazen bir saatte bitiyor. Bazen iki gün sürer. Bazen e, iki üç saat.
Evet.
Ha, ona şey duruma göre.
Parçalar mesela orayı açalım. Elinizde yaptıracağınız işle ilgili parça yok. Ne yapıyorsunuz? Sipariş mi veriyorsunuz?
Hemen direkt sipariş veririz. Bir gün, e, ertesi gün elimizde olur.
Kargo sistemiyle ertesi gün elinizde.
Ha.
Sizin kendi elinizde de var değil mi parçalar?
E, tabii e, bende de yedek parça var. Ufak tefek yürüyen aksam, bilye, e, buji, filtre, bunlar var bende.
Evet. Evet. Hızlıca olması gereken bütün parçalar var sizde.
Evet. Var, var.
Peki nerelerden çok konuk geliyor? Sadece Kızıltepe'de değil herhalde.
Yok yoksa Kızıl'da Cizre, Silopi, Şırnak'tan e, geliyorlar.
Evet.
E, Viranşehir, Ceylanpınar, Deri. E, Kızıltepe etrafı falan çok şükür çok iyi müşterilerim var.
Evet, yani bu Şırnak ve ilçeleri, Şanlıurfa ve ilçeleri, Mardin ve ilçelerin tamamından konuklar geliyor anladığım kadarıyla size.
Evet efendim. Ha. Var, var. Ha, çok.
Peki hizmet verirken neye önem verirsiniz? Şimdi insanlar araçlarını size emanet edip gidiyorlar. Neye dikkat ederiz çalışırken?
İlk baştan, ilk baştan temizlik, arabanın temizliği, emniyet, hani lifte kaldırırken ya da kriko falan sahpa koymadan altına girmiyoruz.
Evet. Hiçbir şey olmaması lazım. İş güvenliği de önemli.
E, tabii tabii en önemlisi odur zaten.
Siz de dikkat ediyorsunuz. Evet.
Bir de sağlamlık çok şükür şimdiye kadar herhangi bir müşteri şikayet gelmedi. Yani arabamdan bir şey çıktı ya da bir şey, kesinlikle onu
Şikayet duymadık dediniz. Yani siz müşteri memnuniyetini ön planda, iş güvenliğini ön planda tutuyorsunuz.
tabii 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 tabii.
Peki.
En önemlisi bunlar zaten.
Sektörle ilgili sohbette sordum size gerçi. Bir hedef var mı kafanızda?
E, tabii ki hedef var. Herkesin hedefi var. Tabii e, büyüm, tabii büyümek istiyoruz.
Büyümek, şöyle farklı bir kurumsal bir kimlikte.
E, ileri kısmet olursa bir yetkili servisi teklif olursa, e, kısmet olursa e, tabii düşünüyoruz ya.
Evet. İnşallah. İnşallah. O hedeflerinize de ulaşırsınız diyelim.
İnşallah, inşallah.
Başarılarınız daim olsun. Ee, burada kaç kişiyle çalışıyorsunuz ustam?
E, burada iki kalfa, iki eleman, bir ben varım.
Evet. Bir de sizsiniz.
Ha, toplam ha.
Haftanın her günü açık mı bura?
E, tek pazar kapalıyız.
Pazar kapalı, bir istirahat bir gün.
Ha. Tabii.
Diğer günler hep sürekli açık burası.
Ha.
Lokasyon olarak neresi burası? Bir yolun üzerindeyiz hemen.
E, resmiyette e, Cumhuriyet Mahallesi, Vatan Caddesi, Çift Köprü yanı.
Evet.
İşte Mardin Kızıltepe.
Hemen şöyle diyebiliriz. Mardin Kızıltepe arasındaki havalimanı yolu da diyebiliriz.
Mardin, ha.
Bu yolun hemen üzerindeyiz.
E, Mardin yolu üzeri.
Evet, peki. Başarılarınız daim olsun ustam. Bir de sizin teşekkürünüzü alalım.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
Sizi şöyle destekleyen, tercih eden, e, buraya gelip sizden işlerinizden faydalanan konuklarınıza bir teşekkür son sözlerinizi alalım.
Ee, çok çok teşekkür ederim. Tabii bu çok güzel bir şeydir. Herkes duysun mesela. Herkes, herkese tavsiye ederim.
Evet, evet. Sizi destekleyen şöyle konuklarınıza bir teşekkür edelim.
Ee,
Kapanışı yapalım.
e, Herkes bize gelen, gelmeyen e, çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
E, kapımız herkese açık.
Açık.
E, onun memnuniyet garantisi de yüzde yüz veriyoruz.
Evet, peki.
Çok şükür şimdiye kadar herhangi bir şikayet gelmedi.
O da önemli bir şey.
Ha.
Peki ben size vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Çalışanlarınızla birlikte başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
İnşallah hedeflerinize de ulaşırsınız.
İnşallah.
O büyük bir yer düşünüyorsunuz. Bir anlaşma olursa sizi farklı bir hizmetinizde tekrar ekranlara taşımak dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Dinler şehri Mardin Kızıltepe'den sektörün en iyisi Japon Oto Özel Servisten aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.